Değerli izleyiciler, bugün bayram. Ramazan bayramınız hepinizin Halk54 ekibi tarafından hayırlı uğurlu olsun. Ancak şehrin dört bir yanını geziyoruz ama gene gördük ki bütün emniyet güvenlik güçlerimiz görevleri başındalar. Her zaman söylediğim gibi ezelden belalı çileli başları, ne bayramları var ne yılbaşları. Çalışmayla geçiyor baharları kışları. Biz onları çok takdire değer buluyoruz polislerimizi. Emir geliyor polise istirahat yoktur. Neyse o kısmını geçeyim. Bilirim yoktur kimseden hiç korkun.
71 55 merkez 71 52. Şeker Mahalle Mete Sokak.
Gözlerinde gezer yorulmuş uykun.
Arkasındaki boş
Gündüzün yok gece hep geziyorsun. Yorgunluk nedir bilmezsin şanlı polisim.
şahıslar ikametine yönlendirin. Buradan pazartesi arabayı.
Günde çalışırsın en az 12 saat. Bazen bu mesailerle birlikte olur 24 saat. Niye susuyorsun, derdini anlat. Belki çare bulunur şu anlı polisim. Gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, şehrin bütün giriş çıkışlarında dört bir köşesinde polis ekiplerimiz hepsi teyakkuzda. Gelen giden araçları kontrol ediyorlar. Evrak belgesi olanlara yol veriyorlar. Olmayanlara işlem yapıyorlar. Ama şu ana kadar da vatandaşlar tarafından herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Mümkün olduğu kadar vatandaşlarımız da kurallara uyuyorlar.